Samsun Dernekleri Federasyonu Temiz Çevre ve Temiz Bursa temasıyla madde bağımlılığına karşı farkındalık etkinliğine imza attı.
Bu mahalle bizim. Bu ilçe, bu şehir, bu ülke bizim. Ve bu gençler, bu çocuklar bizim.
Evet. Dostlar, çocuk bezlerimiz gidiyor şu an elden ele. Yüzlerce çocuk bezi. Evet. Herkes çalışıyor, herkes çalışıyor. Herkes emek ediyor. Herkes kardeşlerimize yardım ulaştırabilmek için elden ele.
Allah razı olsun.
Evet. Ay maşallah. Doldu mu tırımız? Doldu doldu. Yarı oldu. Haydi bakalım. 5. tır yolda. Cep sobalarımız, ayak sobalarımız gidiyor. Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun. Onlar cep sobası. Hadi bakalım. Çocuklar, gençler, kadınlar sıcak sıcak. Evet. Hadi bakalım. Evet. Cep sobaları, ayak sobaları. Bunlar da şimdi yükleniyor. Evet. Allah razı olsun.
6 Şubat yasın başladığı gündü. Bugün 7. yardım tırımızı yolladık sizlere. Acılarınızı çok derinden hissediyor her bir üyemiz, her bir derneğimiz. Aşacağız bu zorlukları. Bugünlerde geçecek. Evlerinizi, parklarınızı, okullarınızı, hastanelerinizi yeniden inşa edeceğiz. Kaybettikleriniz, kaybettiklerimizdir. Ama sizi kazandığımıza dua ederek sizlere 7. tırımızla birlikte bütün sevgilerimizi ve bütün selamlarımızı yolluyoruz. Allah'a emanet olun.
Evet, SAMDEF, Bursam İyilik Vakfı, SAMGİYAT ve bağlı dernekler bugün 7. tırını çıkarıyor başkanım. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok şükür Bu büyük afet sonrası biz de gerek Bursam İyilik Vakfı, SAMDEF ve bağlı dernekler olarak bir haftadır elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bugün 7. tırımızı Hatay'daki sağlık ünitelerine tamamen hijyen malzemeleri olarak yüklüyoruz. Emeği geçen herkese ben çok çok teşekkür ediyorum. Razı olsun. İnşallah ihtiyaç olduğu sürece yardımlarımız devam edecek. Hemşerilerim adına tekrar bölgede ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifa, geride kalanlara da sabırlar diliyorum.
Evet, Bursam İyilik Vakfı'nın SAMDEF ve SAMGİAD'ın 9. tırı yola çıkmak üzere. Yanımızda Akın Semizoğlu var. Akıncım.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar. SAMDEF ve SAMGİAD ailesi olarak bugün 9. tırımızı Hatay deprem bölgesine yolluyoruz. Yine duş kabin ve tuvaletlerden oluşan bir tırımız Bursa Samsunlar Federasyon Başkanı Savaş Oturuş ve Başkan Vekili Akın Semizoğlu olarak tırda katkısı bulunan iş adamları kardeşlerimize, hemşehrilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. İyilikle yarışmaya devam ediyoruz. Biriniz bin olsun, arsın eksilmesin, tassın dökülmesin. Allah memleketimize zeval vermesin.
Amin.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Amin. Amin. Evet, arabamız bagaja koyuldu. Az sonra teslim edeceğiz inşallah. Evet. Evet Ecrin. Ha? Ecrin'cim nasıl? Güzel mi kızım? Hadi bakalım.
Geldiniz. Hadi bakayım, hadi hayırlı
Teşekkürler.
Bu da kumandası.
olsun bakayım.
Hadi kumandası.
Tamam mı? Bak buradan da kullanabiliyorsun.
Şu an burada mı?
Evet, şu an kumandada.
Tamam, hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Tamam, bununla kullan sen, bununla daha iyi biliyorsun.
Tamam mı?
Ha.
Hadi bakalım.
Ha.
Hadi.
Anne, ben anneannemin falan gideyim ya.
Git senin araban.
Ya her yere gidebilirsin.
İstediğinle git.
Evet. Hadi bakalım, güle güle kullan, tamam mı?
Bunun da açıp kapatabiliyorsun bunu. Heh. En güzel yeri.
Takmış olan herkese teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bursam İyilik Vakfı iyilikte yarışmaya devam ediyor. Ve Bursam İyilik Vakfı tüm dostlarımızı iyilikte yarışmaya davet ediyor.